Sormak istediğiniz sizin var mı mesela moderatör arkadaşlarım?
Adam, adam.
Valla ben en büyük kavganızı merak etmiştim de onu bir söyledin zaten.
En büyük kavgamız. Yok bir tane sağlam en büyük kavgamız var.
Ha, söylemedin mi?
Dolap mevzusu Beşiktaş'taki.
Abi.
Sen anlat. Sen anlat. Buyurun.
Of.
Ben çok yoruldum.
Şey.
Umur abi kameraya gelsene ya anlatırken.
Abi evde
Kameraya gelecek. Siktir et be, anlat.
ya siktir et kamerayı be. <clears throat> Benim Beşiktaş'taki öğrenci evindeyiz abi, tamam mı? Ama ev yine silme kalabalık amına koyayım. Ama o kadar da rahatsızım ki kalabalıktan. Yani Ataberk'ten dolayı değil bu. Bir sürü insan var evin içinde.
Evde yirmi sabah sabah uyanıyoruz, evde biri var, tanımıyoruz amına koyayım kim olduğunu.
Tanımıyorum amına koyayım. Bak. Abi bazılarını evdekilerini ben tanımıyorum bile amına koyayım.
Anlat onları da anlat.
Ya uyanıyorum ulan diyorum sen kimsin, ben diyor bunun arkadaşı. Ulan ben arkadaşıyım dediği adamı bile tanımıyorum amına koyayım. Ev yani o halde. Abi neyse ben gene öyle sinirli böyle tripteyim. Elimde telefon oturuyorum falan. Bu da benim işte uzun kökten arkadaşlarla falan arası bayağı iyi. Makara kukara yapıyorlar. Birbirine sataşıyorlar. Viladayla birbirine vuruyorlar falan. Neyse abi bunlar benim odaya daldılar. Tamam beş altı kişi duruyorlar. Abi beş dakika sonra lap diye bir ses, eyvah dedim amına koyayım. Oda koptu herhalde dedim yani. Oda bağımsızlığını ilan etti. Abi odaya bir girdim. Amına koyayım dolabı kırmışlar.
<chuckles>
Yani
Bunun da dolap hassas noktası amına.
<laughs> ya abi bak dolap ve böyle kişisel eşyalarım olunca çok sinirleniyorum. Eyvah diyorum amına koyayım, tişörtler yerde, saatlerim hepsi böyle anası sikilmiş, parfüm marfüm hiçbir şey yok ortada.
Parfümler, merfümler, anası sikildi.
Laptop var dolabın içinde. Laptopa bakıyorum yerde. Benim abi kan beynime sıçradı. Direkt de karşımda bu böyle amcık gülermiş, gülüyor bana bakıyor. Gittim abi bunu ittirdim. Tamam, bu da gitti sırtını vurdu dolabın şeyine. Diyor ki bu başladı bana bağırmaya. Ben mi yaptım ulan diyorum, kim yapacak senden başka falan filan. Biz bununla bir sürtüştük böyle. Neyse bağırıyoruz çağırıyoruz birbirimize ama böyle vurmak falan yok. Hafif böyle temaslar.
İttirdi ama beni.
Temas memas var ortada. Neyse abi iki üç dakika geçti. Ondan sonra sustuk biz.
Bak chat yazıyor Ataberk abimi nasıl itersin diye amına kodumu.
Dur dur. Abi bak iki üç dakika geçti aradan, sakinleştik. Bu döndü dedi ki bana kanka dedi bak ben gerçekten yapmadım dedi. Sinirin geçsin diye söylüyorum. Tamam özür dilerim derken lap bir çaktı bana abi. Ben böyle küt diye şeye yatağa mı devrildim koltuğa mı ne devrildim.
Koltuğa.
Abi koltuğa devrildim tamam mı? Sen dedi beni nasıl itersin amına koyayım dedi tamam mı?
Abi.
Ananı sikeyim. Yani ittiğime mi pişman olayım? Kolumun acısına mı? Kolumdan acı böbreklerime kadar inmiş. Bir yandan aklımda hala parfümler, saatler. Abi neyse Ataberk harbiden yapmamış amına koyayım.
Abi ama bak vurmamın sebebi şimdi gücüme şu gitti arkadaşlar.
Dolabı ben kırmadım. Bunun bir tane arkadaşı var, lakabı Spiderman amına koyayım. Hesabını yapın ya. Kızanın tek olayı duvara muvara tırmanıyor kızan amına koyayım. Bu duvara tırmanırken orada boğuşurken dolabın üstüne düştü. Dolabın üstüne düşünce dolap daha zaten asma dolaplarda indi aşağı dolap amına koydum. Şimdi bunlar olurken bu geldi beni ittirdi, ben de sırtımı dolaba vurdum. Şimdi benim aklımda şu var. Bu ipne nasıl bir cesaret ki? <laughs> Yani ne yedin ne içtin geldin beni ittiriyorsun. Taşağa bak. Abi ben sakinleştim makinleştim, bunu karşıma aldım en sonunda. Bak dedim güzel kardeşim dedim. Ben dedim yapmadım, bu da tamam özür dilerim dedi. O esnada bir şey oldu amına koyayım. Böyle gözümün önünde beni ittiği sahne falan geldi. Gayet de sakindim, hiçbir şey yoktu aslında. Birden o sahne gözümün önünde çöz. Şimdi amına kodumu dedim, buna bir tane kapattım. Umur'u üç kere döndü böyle kendi ekseninde. Bir üç yüz altmışı çekti üç kere.
Abi o, o omzumu hareket ettiremiyordum amına koyayım ya.
Üç kere bir döndü, sonra böyle yatağa kuş gibi bıraktım onu. Ondan sonra çektim gittim evde.
Evet.
Hakikaten de ben kırmamıştım dolabı.
Harbiden gitti ya.
Dolabı ben kırmamıştım çünkü. En büyük kavgamız bu. Başka varsa sorunuz alabiliriz arkadaşlar. Merak.
Ama öyle çok kavga etmiyoruz ki biz zaten. Şey ciddi anlamda yani şeyini ediyoruz çok
Şöyle bir şey soracağım abi.
Evet.
da.
Sor.
Bir YouTube videosu vardı.
Evet. YouTube videosu.
Vizyon çok diye.
Ne YouTube'u lan?
Vizyon çok.
Ha.
Evet.
Hı.
Onda bir like bir like gelirse şöyle bir sözünüz vardı. bir v bir.
Like gelirse boks maçını soruyor.
Abi o boks maçı bu arada harbi ciddi ciddi olacaktı.
Hakemsiz boks maçınız vardı.
Bak size yemin ediyorum video çekiyoruz orada yangın mangın olayı şey yaptık. Bak video bitti, arabaya bindik. Şahidim ulan dedim bu video inşallah yirmi bin like almaz. Bu çünkü bak video kalktı yani çekim mekim bitti. Hani kurgu murgu da değil olay, bu bana diyor ki İnşallah diyor alır senin diyor amına koyacağım, dişlerini sökeceğim diyor. Burnundan kan getireceğim.
Ve bir şey söyleyeyim mi? O video yirmi bin like alsaydı ekmek Kur'an çarpsın kafamda öyle bir kurdum ki bunu amına koyacaktım izlenme uğruna.
Abi yemin ediyorum
<laughs>
Vizyon çok ikinci bölüm bu arada chat.
bak yemin ediyorum ulan dedim inşallah almaz ki almadı da video amına koyayım.
Var ya bak yemin ediyorum kafaya koymuştum. Dedim ki ben bunun ağzını burnunu sağlam kırarsam videonun başlığına da eğer en yakın arkadaşımın ağzını burnunu kırdım yazarsam video dedim rahat üç dört milyon izlenir. Ben tamamen oraya odaklan. Bu da şey yapıyor ya, ben de seni döveceğim, ben de seni döveceğim falan filan diye amına koyayım. Olmadı. Kısmet değilmiş. O zamanlar böyle popüler değildik. Yayınlar o zaman yedi yüz sekiz yüz izleniyordu. Şimdiki gibi böyle bu sayılar yoktu. Instagram'da yüz yetmiş yüz seksen bin takipçimiz vardı.
Çok doğru zamanda başlamışız abi YouTube'a.
Çok doğru zamanda çekilmiş video amına koyayım.
<laughs> Çok doğru zamanda çekilmiş.
Şu an çeksen yarım saatte falan gelir yani yirmi k.
Yoksa şu an çeksek yarım saatte olur.
Alır alır da şu an ben öyle bir şey yapar mıyım amına koyayım?
<laughs> Yo, ben sana kıyar mıyım be ya?
Ya abi o videoda sikecektin beni.
Kıyarsın.
Çok net
<chuckles>
Abi ama o izlenme uğruna.
sikecek.
Şimdi o zamanlar işlerimiz böyle değildi Umur.
Evet. Evet, evet. Şimdi sikmez.
Ya, yani şu an otuz bin like'a da yapmam. Ama o zaman yani Tarzan zorda para yoktu.
Evet.
Ben Merter'de bir artı sıfırda oturdum bir sene arkadaşlar.
Evet.
Bu çok uzun bir zaman değil. dört beş ay önce amına koyayım. Ama bizim Beşiktaş'taki evde mesela ev ee, bodrum katta da değil. Bir alt katta yani kapıcı apartmanı gibi düşünün.
Bir alt katı daha vardı ama onu da söyle.
Bir alt katı daha var.
Ha?
Yani amına koyayım magmaya doğru gidiyorsun yani. Arkadaşlar evin şöyle bir özelliği var. Günde yirmi dört saat var.
Ev günde sadece altı buçuk dakika güneş görüyordu amına koyayım.
<chuckles>
yirmi dört saatin altı buçuk dakikasında güneş.
<laughs>
Ve bu evin kirası bundan on sene önce bin sekiz yüz liraydı. Şu an üç bin dört bin lira falandır. Çünkü ev Konrad Barbaros Meydanı'nın göbeğinde amına kodumu. Konrad e, oteli bilenler bilir, Beşiktaş'ta. Tam dikizleme karşısında, yani Türkiye'nin lokasyon olarak en iyi yerlerinden birinde. E, size bir olay daha anlatmak isterim o evle alakalı. Abi evde e, şöyle bir çöp birikintisi oldu. Ev yaklaşık evde günde iki artı bir ev kırk beş metrekare. Evde her gün yirmi beş kişi var. Ve bu yirmi beşin yirmi beşi de taşak. Erkek.
Hı.
yirmi beş tane yani evde, yemin edeyim size böyle kadın arkadaşlardan çok özür dilerim. Evin içine böyle girdiğinizde evde bir taşak kokusu hakim oluyor. Yani değişik bir ortam. Bilirsiniz belki vardır böyle bekar öğrenci evinde, işte üniversiteden arkadaşı olan falan gidersiniz böyle. Abi evde çöp atma diye bir olay yok. Amına koyayım çöp kimse
Kimse çöp atmıyor. Hakikaten amına koyayım evde yirmi kişi var. Amına kodumu çocukları ya. Biriniz çıkarken bir poşet çöp atın mı? Ulan yediğinizi atın, o bile yeter be.
<chuckles> Umur abi hâlâ birikmiş ama bak o olaya.
abi e, yok e, ama gerçekten. Abi ev ve bu ev yedi sekiz ay temizlik görmedi arkadaşlar. En son bu evde samimi söyleyeyim, hani ev pislenir ya böyle tozlar mozlar birikir. Amına koyayım hani kar yağar böyle bileğe kadar kar oldu dersin ya, evde bileğe kadar çöp olmaya başladı. Artık böyle eve girdiğinizde kaşınmaya falan başlıyordunuz. Neyse biz de dedik ki, ben tabii üstün zekamı konuşturdum. Arkadaşlar dedim bu iş böyle olmaz. Bu eve temizlikçi çağıralım. Nasıl fikir dedim amına koyayım. Herkes çok beğendi fikri yani. Alkış falan tutuldu evde.
<chuckles>
Evet mantıklı temizlikçi falan. Abi eve temizlikçi çağırdık amına koyayım. Parasını falan bıraktık kadının. Kadın gelecek evi temizleyecek. Biz de ev yirmi kişi birden dışarı çıktık. Apartmanda bir rahatlama oldu zaten. yirmi kişi birden daireden çıkarken. Yani ilginç. Ya nerede uyuduk? Klozette bile uyuyan vardı arkadaşlar. Sifona kafasını yaslayıp falan. Öyle bir ortamdan bahsediyorum. Bir yatak normalde çift kişilik yatakta ben dokuz kişinin yattığını sefte gördüm amına koyayım. Yani bunların hepsini evin koridoru şu gördüğünüz bak koridoru evin kırk beş metrekare ev, evin koridoru şu kadar bir yer.
Oha!
Yani yayın odasından şu cama kadar, şu anda kameranın açısı bozulduğu için yansımayı falan görüyorsunuz. Biz orada on altı kişi pofuduk topla çift kale maç yapıyorduk mesela.
<chuckles>
Yani öyle bir ortamdan
<chuckles>
Nasıl bir
bahsediyoruz.
Millet kafasını
ortamsa?
Evet.
duvara falan vuruyordu amına koyayım ya.
Evet evet yani mesela e, gol atmak için üç kişinin omzuna basıp topa vurmanız gerekiyordu falan.
Bayılanlar oldu evde.
Bir, çok değişik bir ortamdı yani orası. Biz de en sonunda dedik ki ya arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Bu eve temizlikçi mi çağırsak? O herkes çok mantıklı buldu. De kararımı desteklediler sağ olsunlar. Eve temizlikçi çağırma kararı aldık. yirmi kişi birden evden çıktık. Parayı marayı bıraktık masanın üstüne. Ee, saat sabah dokuz gibi evden dışarı çıktık. Temizlikçi de dokuz buçukta gelecek.
Kadın dedi ki benim işim ev çok pis falan. Kadına söyledik, infosunu verdik. Ev dedi çok pis olsa dedi kırk beş metrekare beşe kadar dedi sürsün dedi. beşte dedi iş bitmiş olur. Biz de dedik ki bu kadın seksen beşte bitiremez. Biz de sekizde gidelim dedik. sekizde gidelim derken biz Beşiktaş'ta Elma Pub'da ikişer üçer bira içtik. yirmi kişi masa amına koyayım. Recep Tayyip Erdoğan G dokuz zirvesi gibi böyle. Ee, biramızı içtik. Toplu bir şekilde eve gidiyoruz amına koyayım. yirmi kişi. Abi eve bir girdik, ev aynı amına koyayım. Bir tane not. Notun üstünde örümcek geziyor. Evin durumunu anlayın diye anlatayım. Örümcek tur atıyor. Kadıncağız not yazmış. Ben bu evi temizleyemem. Siz de aklınız varsa bu evde yaşamayın. Bu evi ilk önce temizletmeden önce ilaçlayın diye. Kadın evi temizlemeden çıkmış gitti kaçmış amına koyayım. Mükemmel bir ortam. Ben böyle çok yakınlaşınca güzel yakışıklı çıkıyormuşum. Beğendim. Böyle bir ortamdı yani arkadaşlar. Aynen öyle. Abi Umur abi de halı sahada yediğiniz dayağı anlattınız mı peki? Anlattık anlattık.
Anlattık.
Şimdi anlattık ya onu. Arkadaşlar.